İlki doğalgaz keşfiyle ilgili geldi. Evet. Memur ve emekli zammı ile ilgili ülkemizin zenginliğini her kesime yansıtacağız derken bir refah payı boşluğu da bıraktı. Ama asıl mesaj E Y T ile ilgiliydi. Evet. Dün bir sonuç bekliyordu E Y T'liler. Özellikle yaş sınırı tartışması buna çok değinmedi. Yıl sonuna kadar gündemimizden çıkaracağız dedi. Bugün ayın yirmi yedisi, önümüzde birkaç gün kaldı. Meclis tatilde.
Evet.
Ee, bir yaş sınırı bekliyor musunuz? Bu açıklamalarla birlikte takvimle ilgili de yorumlarınızı merak ederim. Buyurun.
Tabii. Ee, biz dün aslında Bakanlar Kurulu toplantısının akabinde yapılacak açıklamada bunun açıklamasını bekliyorduk. Ee, artık olaya bir heyecan katmak istedi herhalde Sayın Cumhurbaşkanı. Ee, dolayısıyla yıl sonuna kadar dedi, zaten Cuma gününe kadar vaktimiz var. Cuma gününe kadar mutlaka bu konuyla ilgili bir açıklama yapılacaktır. Ondan sonra bir meclis süreci başlayacak. Malumunuz komisyonlarda görüşülecek. Daha sonrasında meclisin gündemine gelecek. Cumhurbaşkanımızın onayıyla yasalaşma süresi vesaire. Ee, ben burada herhangi bir yaş sınırı olacağını düşünmüyorum. Ama
Şöyle bir e, açıklaması da var Sayın Bakan'ın sorulduğunda.
evet.
Hayır ifadesini kullanmıyor.
Evet.
Çalışmaları sürdüğünü belirtiyor. Bu da elbette E Y T'lilerde bir kez daha yaşa takılma ya da yeni bir e, yaş sınırı olacak mı sorusunu getiriyor. E, ne dersiniz? Çünkü rakamları da paylaşıyor. Bu bağlamda Sayın Bakan işverende taleplerinin olduğunu biliyoruz. Olur mu?
Bu bir kere bütçenin üzerine çok ciddi bir yük getireceği tartışmasız bir gerçek. Yani şu anda e, ideal bir sosyal güvenlik sistemini konuşmamız gerekirse e, dört çalışanın bir emekliye bakması gerekirken bizde üç bir ideal, evet bu ideal mükemmel senaryo bire dörttür.
Doğru. üç bir oranını söylemişti Sayın Bakan. üç çalışan bir e, emekli.
Ama bizim şu andaki sosyal güvenlik sistemimizde bir seksen yedi oran üzerinden gidiyoruz.
Doğru.
E Y T'liler bu yükün içerisine geldiği zaman bu bir kırkın altına düşecek bir oran. Dolayısıyla sosyal güvenlik sisteminin kendi kendini e, idame ettirmesi, yürütmesini zorlayacak bir durum. Ancak e, işin bir bu boyutu var, bir siyasal boyutu var, bir hakkaniyet boyutu var. E, bu çalışanlar da bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde çalışma hayatına girdiklerinde biz bunlara dedik ki bayanlar için yirmi yıl, erkekler için yirmi beş yıl ve beş bin gün prim gününü doldurduğunuzda emekli olacaksınız. Bu şartlarla sahaya çıktılar. Cumhurbaşkanımız da böyle futbol tabirlerini çok sever. Ee, yani oyun başladıktan sonra kurallar değiştirilmez diye, maç devam ederken kurallar değiştirilmez.
Maç devam ederken kural değiştirmez ifadesi vardı.
Bu noktada ve E Y T'liler de e, gerçekten çok bilinçli bir kitle oluştu bu noktada. Gerek sosyal mecrada, gerek diğer platformlarda her yerde ses getiriyorlar. Taleplerini dile getiriyorlar ve bu e, E Y T konusunda tekrardan bir yaş sınırı olması E Y T noktasında bir düzenleme anlamına geliyor bana sorarsanız.
Çünkü yaşla ilgili iddialar aslında sonrasında doğrulanmadı. Ee, elli iki elli ya da elli kırk sekiz gibi kadın ve erkek olarak da çeşitli iddialar gündeme taşınmıştı.
Evet. Evet.
Çalışmanın içerisinde bu yönde bir adım olduğu da konuşulmuştu. Geride bıraktığımız haftanın da e, uzunca bir bölümünde bunu konuşmuştuk.
Evet.
E, bu rakamlardan doğan bir çalışma mıdır? Çünkü Haziran ayıydı yanılmıyorsam, bakanın açıklamasında bir buçuk milyon rakamı vardı. Sonrasında adım adım geldi.
Evet.
Aralık ayı itibariyle bir dokuz yüz, Ocağa geldiğimizde de yaklaşık iki milyon Şu anda emekli olması e, hakkına sahip E Y T'liden söz ediliyor.
Evet.
Ciddi bir rakamdan bahsediyoruz.
Tabii ki. Bizim zaten e, herhangi bir müdahale olmadığı zaman her yıl biz beş yüz bin emekli veriyoruz. Mevcut sistemde herhangi bir koşul değişmediği halde de beş yüz bin veriyoruz. Ve şu anda da bakanın e, ilk açıkladığı bir buçuk milyonluk rakamı beş yüz bini üstüne eklediğimizde iki milyonluk bir rakam. Bu e, üç buçuk dört milyona belki daha üstüne de çıkabilecek bir rakam. Sosyal güvenlik sistemini zorlayacak bir rakam açıkçası. E, ama dediğim gibi işin bu boyutu var. Bir de hakkaniyet boyutu var, adalet boyutu var ve en önemlisi toplumun beklentisi boyutu var. Burada e, tabirim belki hoş karşılanacak mı bilmiyorum. Cin şişeden bir kere çıktı. Yani cin şişeden çıktıktan sonrasında tekrardan onu sokmanız hiç çıkartmamanızdan daha büyük sorunlara yol açacaktır. E, dolayısıyla da bu noktada bir e, çalışma olacağını düşünüyorum.
Yani
Ben bir sürprize karşılaşacağımızı düşünmüyorum açıkçası.
rakamları konuşuyoruz sürekli ama öte yandan da e, şöyle düşündüğümüzde kırk dört, kırk beş, kırk altı yaşında emeklilik. Daha önce doksan dokuz öncesinde zaten e, sosyal güvenlikle ilgili problemlerin doğduğu yaşlar.
Evet.
E, ikinci boyutuyla işverenin de bu anlamda kaliteli çalışanlarının ayrılması. Yine bir rakam yüzde seksenin üzerinde e, E Y T'linin halihazırda çalışmaya devam ettiği, e, büyük çoğunluğunun da yapılan anketlerde çalışmayı sürdüreceğine yönelik de e, birçok başlıkta değerlendiriliyor aslında bu.
Evet. Evet.
Bir de işveren tarafından düşündüğümüzde kalifiye bir eleman, yetişmiş elemanların kaybı ve elbette kıdem tazminatı. E Y T'liler çok merak ediyor bunu.
Evet.
Buna yönelik bir çalışma e, sürdüğünü biliyoruz. Ne yönde olur? Kredi Garanti Fonu'ndan karşılama gibi bir planı da vardı. Hazine Bakanı'ndan duymuştuk.
Evet. Aslında şöyle diyeyim, ya E Y T konusunda bir şöyle bir havamız var. Sanki birçok belirsizliği barındırıyor gibi. Aslında birçok belirsizlik değil, birçok belirsizlik şu anda yerini bulmuş durumda. Adı konulmuş durumda. Örneğin kıdem tazminatı konusunda işverenlerin böyle bir talebi vardı. Kredi garanti fonundan karşılanacak. Hatta bunu daha önceki dönemlerde hükümetin çok iyi niyetli yaklaşımlarında bazı kredileri farklı amaçlarla kullanan işverenlerimiz olmuştu. Dolayısıyla bunun da önüne geçebilmek için direkt işçinin hesabını yapmasıyla ilgili kıdem tazminatının böyle bir çalışma da var. İşverenin bu noktada kıdem tazminatı yükü hafifletilmiş durumda. E, elden gelen tam anlamıyla yapılmış durumda. Bu çalışma şu anda hazır. Bunun haricinde stajyerlerin beklentileri vardı. Bu noktada bunun karşılanmayacağı belirtildi. Bu da kesin ve net bir şekilde çizildi.
Askerlik doğum borçlanması ile ilgili süreç vardı.
Evet, yani bunlar da Sayın Bakan çok net bir şekilde çizgiyi çizdi.
Bunları da e, Sayın Bakan yanıtladı.
Ee, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında taşmayacağı kesin ve net bir şekilde çizildi. Şu anda çizgileri net bir şekilde çizilmeyen sadece yaş sorunu kaldı. Bu da e, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla netleşecek diye düşünüyorum.
Bir kademe bekler misiniz? Sadece E Y T'li bir düzenleme ama E Y T sonrasında özellikle e, şöyle mesajlar da alıyoruz. Örneğin e, sekiz Eylül doksan dokuz. Çok radikal bir örnek vereyim. on Eylül doksan dokuz tarihinde sigortalı olmuş bir kişi de e, altmış yaş şartını karşıladığı zaman çok ciddi bir uçurum arada, yani on altı yıllık bir e, gibi bir uçurum ortaya çıkabilir.
Evet. Evet.
E, buna yönelik bir kademe bekler misiniz yukarıya doğru, yoksa sadece E Y T'yi kapsayacak bir düzenleme mi?
Sadece E Y T'yi kapsayacak bir düzenleme olacaktır bu. Sayın Bakan Vedat Bilgin de bunun altını özellikle çizdi. Bu yasa çalışmamız sadece E Y T ile ilgili bir çalışma. Diğer konulara dokunmuyoruz. Askerlik borçlanması, doğum borçlanması vesaire ile ilgili herhangi bir hususta bir çalışmamız olmayacak dendi. Dolayısıyla da e, bu noktada e, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonraki çalışanlarda herhangi bir istisname olmayacak. iki bin sekiz yılına kadar çalışma hayatına girenler
Bir iki bin beş e, farkı var, bir de iki bin sekiz herhalde iki başlık altmış altmış beş.
iki bin sekizde bir fark var. iki bin sekizden sonra gene bir kademeli geçişte altmış beş yaşına yükseltildi emeklilik şartları. Ee, bu işin bir sonu yok. Dolayısıyla belli milatlar çizmek zorundasınız.
Yeni E, yeni tartışmaları da e, bitirecek elbette E Y T tartışması ama başka tartışmalar da hayatımızın içerisinde olacak galiba.
Evet.
Bunu da gözlemleyebiliyoruz. E, evet. Bir de elbette maaş bağlama, e, o maaş alırken çalışma, işverenin böyle talepleri de vardı. Çünkü emekli çalıştırmakla ilgili de o da düzenlendi herhalde. Onda da bir problem yok.
Bu da düzenleme.
E, E Y T'liler e, emekli olup çalışmaya devam edebilecek.
Evet. Çalışmaya devam edebilecekler.
Böyle bir e, süreçte kısıtlama olmayacak anladığımız kadarıyla.
Tabii e, E Y T çok çeşitli bir kitleden bahsediyoruz. Homojen bir yapı değil. Yani çalışma hayatının içerisinde olmayan bir yüzde yirmi beşlik kitle var E Y T'nin içerisinde.
Doğru.
Bunun yanında çalışma hayatının içerisinde aktif bir şekilde yer alan çalışan kitlesi var. E, dolayısıyla işverenin bu noktada en büyük taleplerinden bir tanesi de şuydu. Ben aynı çalışanı emekli olarak istihdam ettiğimde daha yüksek bir S G K primiyle karşılaşacağım.
Daha yüksek maliyet.
Bu konuda çözüldü. Çalışmanın içerisinde bu da var. Eşitlendi. Emekli çalışanlarla normal çalışanlar arasındaki prim farkı ortadan kaldırıldı. Bu da çözüldü. E, dolayısıyla sadece çözümü bekleyen yaş hususu.
Sadece yaşı bekliyoruz. Ama sizin anladığımız kadarıyla beklentiniz e, yeni bir yaş, e, o geçen hafta konuştuğumuz e, elli iki elli ya da elli kırk sekiz gibi bir yaş e, sınırının olmayacağı, beklenmediği yönünde.
Olmayacağını düşünüyorum.
E, evet. Ama bekleyip göreceğiz.
Göreceğiz.
Önümüzde e, bugün ayın yirmi yedisi bu evet. yıl içerisinde çözüleceğini belirtmişti Cumhurbaşkanı da. dört evet. günlük bir süre var. Son mesajlarınızla sizi uğurlayayım o zaman.
Ee, çalışma hayatının tüm bileşenler açısından hayırlı olsun diliyorum. Devletimize çok fazla yük binmeden de bu konunun e, tatlılıkla her iki taraf için de hayırlı neticeler doğuracak bir şekilde çözülmesini temenni ediyorum.